Şakacı'ya hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Aman ya. <laughs> Şimdi kalkacağız buradan bir de Açlı'ya gideceğiz. Açlı'nın 25 dakikalık bir otoparkı var. Giriyorsunuz, ücretsiz 25 dakika arabanızı bırakıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Otomatiğe taktık, gene götürüyoruz işi. Şimdi orada bir ekip, 4 kişi ve başlarında da tombalacı bir adam. Fakat adamın özelliği şu, oradan ekibini kurmuş, arabalarını park etmeye gelenlere sürede 25 dakikaya çabuk gidecekler. Tezgahı ancak böyle kurabilirdik. Orada kalktık, araçlarını satışa çıkardık. Şimdi ben buradan kalkıyoruz. Şöyle Açlı'ya bir gidiyoruz. Buyurun efendim. 25 milyon, 25 milyon, 25 milyon. Hadi yürü. Kaç? 4 tane.
Abi bu ne?
Buyur kardeş, 4 tane. Piyango ister misin? 25 milyon.
Araç piyango mu? Araç bizim abi ya.
Araç piyango. Nerede sizin ya?
Sen iyi misin ya?
25'e satıyoruz kardeş.
Ne 25 satıyorsun kardeş?
Neyi 25?
Uzaklaş.
100 milyon verdi ya.
Güvenlik! Ne iş?
Kardeş sizin verdiniz 100'ü.
Kaybol, kaybol. Arabayı satıyorlar burada hiç. Adam yazı yazmış. Araç piyango çekilişi. Şimdi meclisi arayacağım bak. Milletvekilini arayacağım vallahi getireceğim buraya. Ver anahtarını.
İyi günler beyefendi, buyurun.
Adam yazı yazmış. Nerede kağıt? Araç plakası bak. Benim abi ver, ver abi ver.
Ne aldın ya?
Onların. Onların. Çok sinirlendin.
Abi kaç kilometre yol geldik ya. 1600 kilometre. Hala bak daha çıkarmamışsın.
Sen koydun ya. Kameralara bir el sallar mısın? Hadi ver yüzlüğü. Ver yüzlüğü. Ver yüzlüğü. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Önden kaçın. Hadi. Kaç kart?
Bu beyefendiye arkadaşımız tarafından etrafta sahtekarların olduğu, dikkatli olması gerektiğini söyleyince beyefendi çaktırmadan durumu kontrol etmeye başladı. Beyefendi bir o yana, bir bu yana. Biraz sonra da geldiler yan yana.
Kaç tane abi? Arabayı 25 liraya satıyoruz. Piyango çekilişi. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı? Tamam çekeceğiz. İki kişi daha gelsin bir dakika. İster misin abi? İster misin abi kartı?
Kaça veriyorsun?
25 lira işte araç piyango çekilişi. 25 abi 25. 25 kaça vereceğiz ki abi? Aman aman. Hadi arkadaşlar çekiyorum şimdi. Tamam değil mi biletleriniz? Hadi son 2 dakika. Hadi son 2 dakika. Bakarsın aracın maracın sahibi gelir başımıza iş alırız. Bugün için 3. araba bugün. Hadi hadi hadi. Vereyim abi. İster misin? Hadi son 2 dakika. Hadi son 2 dakika. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi, hadi, hadi. 25'e, 25'e, 25'e. Tamam arkadaşlar 2 dakika kaldı. Bekleyin işte ya. Tamam. İster misin abi? Hadi, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle arkaya kaçın, ben şimdi çekeceğim sizin yanınızda. Buyurun geçin siz arka tarafa. Allah Allah. 300'ü kaptık, 300 oradan. 300. 12 tane çektik. Tamam. Hadi bakalım hadi. Hadi. Hadi bakalım hadi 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 hadi. Hadi 25 milyon, 25 milyon, 25 milyon. 25 milyon, hadi 25 milyon.
Hadi yok mu? Yok mu? Son 5 dakika. Çekiyoruz kardeş, çekiyoruz. Hadi hadi hadi. Hadi.
Bu arabayı niye şey ediyorsun?
Ne oldu ya? Ne oldu ya? Ya bıraksana aga ya, bırak. Kaç tane lazım? Kaç tane lazım? Kaç tane lazım? Al verelim ya. Al verelim abi. Al verelim ya. Al verelim abi. Al verelim işte ya. Hadi eyvallah, onlar kalsın oradan, ben şu tombalayı koyayım şöyle.
Kaçma kaçma gel.
Nereye kaçmayacağım ya?
Birinin arabasına niye şey yapıyorsun?
Nasıl?
Arabanın sahibi. Niye şey diyorsun, arabaya yapıştırıyorsun bunu?
Arabanın sahibi. Ya bırak, satıyoruz, piyango ediyoruz sana.
Kimin arabasını kime satıyorsun?
Ya be işte bırakmış buraya gitmiş ya.
Kimin arabasını kim? Polis!
Kimin arabası, bırak ya. Ya bırak.
Kimin arabasını kime satıyorsun?
Ya birinin arabası işte ya, bırak ya.
Polis!
Birinin arabası, bırak ya.
Polis yok mu?
Vardır, ne bağırıyorsun ya ya.
Arabama şey yapmış, satıyor araba.
Kim satıyor, bırak sana. Ya bırak, sesini çıkarma ya. Al 100'ü.
Sen kimin arabasını kime satıyorsun?
Al 150 ya.
Bırak. Ben istemiyorum para.
150 150 bölüşürüz ya.
Polis yok mu ya?
Ya al 150.
Polis!
Al 150 150 bölüşürüz ya.
Aman abi tut.
Al şuradan 100'ü.
Sıkı tut.
Kardeş. Ya bu memlekette polis yok mu?
Ya vardır, sen gel böyle ya. Al şu parayı sen ya. Ya al şu parayı sen. Bırak, adamlarımız bırakmış gitmiş işte arabayı.
Araba kimin?
Araba bitmiş işte, adam bırak.
Kimin araba?
Ne bileyim ben ya, işte gitmiş araba arabanın.
Arabaya ne yap?
Piyango bileti ya.
Senin mi araba?
Araba. Ha benim araba ya.
Yok ya.
Evet.
Göster ruhsatı.
Ruhsat veririz ruhsatı. Ya bırak da gidelim ya.
Dur ruhsatı. Dur. Polis yok mu? Polis!
Ya ne yapacaksın balisi malisi ya? Hadi eyvallah, hayırlı işler. Dur şunları da ver bize. Ver şunları. Çekiliş iptal oldu kardeş.
Kardeşim araba benim. Ne çekilişinden bahsediyorsun? Polis!
Ya bırak araba, adamlar.
Polis! Polis!
Adamlar para verdi ya, bırak ya.
Ha polis yok mu bu memlekette lan?
Ya bırak ya, gel ya. Gel sen şurada bir şey söyleyeceğim bak ben sana. Araba senin mi?
Gel buraya.
Araba senin mi? Araba senin mi? Araba senin mi ya? Araba senin mi?
Başkasının arabamı satıyor adam. Gördün mü? Polis!
Ben satıyorum. Ben satmıyorum ya. Al şunu. Al şunu.
Bırak!
Al şunu. Beraberiz.
Bırak! Ben senin gibi arabanı... Siz arabayı mı satın alıyorsunuz? Kimin arabayı satın alıyorsunuz lan siz? Yakala da polise teslim etsene.
Geç oraya.
Ara. Hadi gidin.
Kamera arabaya salla. Kamera şakası. Çetin Çiftçioğlu benim.
Kardeş biraz indir misiniz camımızı? Elektrikler kesildi.
Abi işimiz gücümüz var bizim bunu.
Sevgili kardeşim bakın.
He?
Ben burada bir ay ihtisas gördüm bu makineleri çalıştırmak için. Şimdi elde olmayan bir nedenden dolayı elektrik kesintisi oldu. Bu elektrik kesintisi şimdi saat kaç abi?
Evet. Kaç abi?
Kaç abi?
Biri çeyrek geçiyor.
Evet. 3 saat sonra gelecek. 5 çeyrek geçe çıkarsınız abicim.
Oo, 3 saat sonra abi ya. Burası İstanbul. Bir sürü işimiz gücümüz var ya.
Abi burası İstanbul. Biz Konya mı dedik abi buraya abi? Konya mı dedik abi buraya? İstanbul.
Abi gerçekten bırak şaka. Abi bir şey söyleyeyim. Şurada içeride abi yetkili amir yok mu ya?
Buranın sorumlusu benim.
Abi sorumlusun da bunun önlemini almıyor musunuz siz burada ya?
Hayır, sorumlusu benim. Gel bir dakika kardeş gel. Gel bir dakika kardeş. Gel abi. Gel abiciğim. Şimdi sevgili kardeşim, ben burada BP'de... İşine bakın uyanıklar. Bizi ne seyrediyorsunuz? Hadi evladım sen işine git. Abi ben bir aydır burada bu makinelerin çalışması hakkında ihtisas sahibi oldum.
Kardeşim olmaz ki. Saat kaç? Ben serbest bölgeye yetişmem lazım ya.
Saat 1'i çeyrek geçiyor abicim.
Abi biri çeyrek geçiyor. Madem bunda böyle bozukluk var, bunun önlemini almıyor musunuz siz ya? Bu böyle olmaz ki, burası bir servis yani.
Sevgili abicim adınız ne?
Mustafa.
Mustafa abicim.
Evet.
Evet kesildi. Beklemeyecek kadar be.
Oo, neyi bekliyoruz abi ya? Sen Trabzon yayla havasını mı çalıyorsun bize ya?
Sen nerelisin?
Trabzonluyum ben.
Ben Zonguldak.
Ya Zonguldaklı olmam bir şey ifade etmiyor ki abi ya. Abi.
Abi çalışmaz abicim. Sevgili abicim.
Abi bugün salı bak abi, bizim işimiz gücümüz var. Daha servise gideceğiz abi.
Sen dua et. Geçen gün salı adam pazar günü geldi. Çarşambaya kadar bekledi burada arabanın içinde.
O adam manyak herhalde ya.
Nasıl manyak be abicim?
Kafayı yedi. Manyak tabii ya. 3 gündür ya.
Nasıl manyak ya?
Hayret. Ya abi bu kadar kar yağdı İstanbul'da.
Arabasını çok seviyor.
Bu kadar elektrik kesintisi oldu. Millet ayağa kalktı. 3 gün sen burada.
Mustafa abicim adam arabanın içerisinde ben oradan getirdim benzini koydum adam arabayı çalıştırdı yattı çalıştırdı yattı. Ben de benzini kırdım.
Abi sen ne tane tane konuş. Tam bizim Karadeniz gibi konuşuyorsun. Ne anlamıyorum.
Vay koçum benim. Muah, muah, muah.
Ya şunu abi şu.
Bir bu araba dursun burada.
Gel abicim.
Araba dursun burada şey yapın ya.
Ne?
Başka bir araba alın.
La Savaş saçmalama ya. Sen de gırgır yapma ya. İşimiz gücümüz var ya.
İşimiz gücü var abi. Gel abicim sen böyle gel abicim.
İşimiz gücümüz var. Gırgırı bırakın ya.
Aa, ben bugün başladım abi sabah.
Sen yeni mi başladın abi buraya? Sabah. Nasıl işler?
Evet abicim.
Ama
Abi sen tipi gibi adamsın ya.
He?
Vallahi tipi gibi adamsın sen ya.
Çipitim gibi adam. <laughs>
Vallahi diyorum ya.
Koçum. Helal.
Abi bırak.
Hemen çözdün işi.
Nasıl?
Şurada.
Ne abi?
Tam şurada.
Ne orada?
Çetin Çiftçioğlu.
<laughs>
Şakacının diğer özelliklerinden bir tanesi de şakacının içerisinde herkes vardır. Özür dilerim. Yani köprü altındaki insanlar vardır. Yani bürokratlar vardır. Esnaf vardır. Yani hayatın içerisinde kim varsa şakacının içinde vardır. Şimdi şakacının içerisinde bu akşam böyle arada bir, yılda bir veya 6 ayda bir duygusal şakalar yayınlarım. Onlar denk gelir ve duygusal bir şakadır. Fakat içerisinde komedi vardır. Fakat işin içinde bir insan profili vardır ve bir olay vardır. Bunlar da tesadüfen olur ama ben tesadüflerin şanslı insanların iyi niyetli, çalışkan ve işine aşık insanların daha şanslı olduğuna inanırım. Bu da başka bir şaka çekerken bize geldi. Yani kader insanı iki insanı bir parkta buluşturdu. Önce güldük, sonra hüzünlendik. Tam program burasında böyle bir sokak tiyatrosunda hüzünlü bir şaka ama içinde komedisi olan bir şaka izleyeceğiz. Ve çok duygulanacaksınız. İnşallah o kardeşimizi yine bulacağım ve buraya getireceğim. Çünkü bulmam mümkün değil. Buyurun efendim. Taşıyayım ya, taşı.
Sen kimsin efendim?
Ya ne kimsin efendi, bırak taşıyalım babacığım ya. Buyur. Ben park çanta taşımacıyım.
Parkta mı?
Yani parkın çanta taşımacısıyım.
Ben öyle bir şey görmedim ki.
Anlamadım.
Ben öyle bir şey görmedim.
İşte buyur gördüğün. Bizi buraya niye koymuşlar, bu şapka niye, bu sarı gömlek niye, bu pantolon niye, bu ayakkabılar niye? Bu gözlük niye? Niye? Söyle niye? Hadi buyur.
Ben anlamadım, bilmiyorum ki.
Neyi anlamadın be abim?
Kardeşim ben yani bir parkta ben parklarda oturuyorum, öyle bir şey yok.
Hangi parkta oturdun sen?
Misal rastgele park yani.
Mesela.
Aşağı.
De oturdun.
Sıkıya.
Ne oldu? Buyur, şimdi biz burada görevimiz neymiş?
Çanta taşımak.
Çanta taşımak. Ben ne yaptım, sizi uzaktan gördüm.
Evet.
Geldim öptüm.
Vay sağ ol.
Çantanızı aldık. Ne yaptık, çantanızı aldık?
Taşıdın.
Taşıyorum.
Evet.
Bunun karşılığında siz bana ne vereceksiniz? Hiçbir şey.
Evet.
Bedava çanta taşıyıcı.
<laughs>
Hadi eyvallah.
Efendim?
Niye koştunuz?
Evet, çok güzel bir soru söylediniz. Tebrik ediyorum size. Niye koştuk?
Anlamadım ki.
Niye koştum?
He.
Niye geldim? Niye durdum?
Evet.
Sen, ben, park, ağaçlar, kamera, insanlar, buradaki insanlar, otobüs, Kızılay, gökdelen, ben niye koştum?
Evet. Evet, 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 evet.
Abiciğim nutkun mu tutuldu abi? Niye koştum abi?
Ya ben ne bileyim kardeşim, ben korktum ya Gülüş.
Buyur. Çanta burada.
Tamam, çantamı alabilirim.
Alamazsın. Bir dakika.
Niye?
E niye alıyorsun çantayı? Çanta duruyor da bizim görevimizde ya.
Ya <laughs> çanta benim değil mi?
Çanta senin mi?
Çanta benim efendi, sen taşıyıcısın.
Neyim abi?
Ya.
Şöyle konuşmanızı rica ediyorum.
Ya ben anlamadım ki neymiş ya.
Görüyor musun? Herkes sayende bizi seyrediyor. Bana bak bana, onları boş ver sen şimdi abicim.
Ne?
Evet. Ben bankaya gidiyorum.
Git.
Soygun yapacağım, gelir misin?
Aman ha, aman ha. Ben ile işte yoğum hemşerim, aman ha.
Ya gideceğiz bir bankayı soyacağız, şuradan geleceğiz bir ters soyacağız, bankayı soyacağız, sen içeri gireceksin, ben kapıda duracağım, sen toplayacaksın arpaları, bu çantayı koyacağız, bu çantayı niye altırdırdık burada? Bankadan paraları çantayı koymak için.
O olacak iş değil ya.
Hangisi olacak iş değil ya?
O banka soygunu ben hayatta yapamam hemşo.
Sen bak, sen ne yapacaksın biliyor musun?
Buyur.
Sen Vezne'ye gideceksin, diyeceksin ki hemen bu bankanın soygunu arpaları rica ediyorum diyeceksin. Tek başınasın ha, beni tanımıyorsun. Sonra çantaya geleceksin, arpaları ben çantaya koyacağım, ben tüyeceğim. Sen arkadan gelirsin. İstanbul'da buluşuruz.
Olacak iş değil hemşerim, benim oğlum ben banka değil, ben bir şey yapamam aman ha.
Neden bahsediyorsun sen ya? Biz niye durduk seni? Çantayı niye taşıdık yani? Biz o kadar yani bedava çanta taşıyacak bir adam mıyız ya? Herhalde bunun bir amacı var, bir nedeni var, bir gideri var, bir derini var, bir dalışı var, bir çıkışı var, veznenin önünde bir duruşu var. İsminiz ne?
İsmim Aslan Özgün.
Aslan abi, aslan gibi adamsın maşallah.
Evet.
Şimdi yakalandıktan sonra ben diyeceğim ki bu işi Aslan abi tek başına bitirmiş. Parkta karşılaştık, geldi bana dedi ki kardeş bir banka soyacağız, yardımcı olur musun?
Aman ha yo yo ben ile diyemem. İle konuşmam da mümkün değil ya.
Nasıl konu? Bana baksana sen ne bakıyorsun sağa sola ya, deli misin?
Yo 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 deli değilim yo yo bu ne? Bunu ben anlamadım ya.
Neyi anlamadın sen ya? Biz neyiz abi? Sevgili abicim biz neyiz? Biz neyiz? Şu tipimize bir bak. Havamıza bir bak. Saçımıza bir bak.
Yok saçında bir şey yok güzel.
Gözlüğümüze bir bak. Bu ne bu?
Mikrofon.
Mikrofon.
Evet.
Ne işe yarar?
Gizli çekim mi yoksa?
Ne gibi? Ne gibi?
Şakasına.
Şakasına.
Olabilir.
<laughs> Bu dünya şaka üzerine kurulu değil mi? <laughs> Hemen de buldun işi.
Yo.
Hemen de buldun işi.
Yo yani ben yoksa ben ne bileyim bir sürü gelen giden var ama.
Evet. Kimsenin çantası var mı senin gibi?
Ha, çanta olanlar taşınıyor değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Evet.
Bu da mikrofon. Mikrofon işini biliyorsunuz. Benim adım da Çetin Çiftçioğlu. Ben bir de kamera şakası yaparım.
Evet.
Nasıl evet?
Ben görmedim ama.
Kafa başka bir yere gitti.
Yok ama başka şimdi ben çok zor durumdayım.
Hayırdır?
Sivaslıyım, buraya iş için geldim hemşo.
Yok ya.
Bu çantayı da geç, şimdi biraz önce de polisler aradı bu çantayı.
Ha. Ha, ne çıktı? Ne çıktı?
Bir battaniye, bir yastık, iki ayakkabı, bir pantol.
Ay Allah'ım yardımcı olsun sana ya.
Vallahi hiçbir şey yok. Vallahi diyorum hiçbir şey yok. Parasızım, yolsuzum.
Yapma ya.
Yemin ediyorum hiçbir şeyim yok.
Çok mu ters o? Cepte nerede baksan iki onluk çıkar.
Yemin ediyorum. Abo!
Bakayım.
Şerefsiz insanım. Şerefsiz insanım.
Yemek de yemedin sen.
Yok.
Yok ya.
Abi bir.
Senden de.
Oldu.
Hadi. Can. Cumartesi akşamı saat 10'da.
Ha buraya da el sallayayım haydi.
Allah razı olsun.
Vay sizden de.
Hadi sağ ol. Ankara'da mısın?
Aba ben Sivaslıyım, seni tanıyorum.
He? Ne yapıyorsun?
Ben Sivaslıyım ya.
Evet. Ne yapıyorsun?
Ben tanıdım hemşerim la.
Yok ya.
Birinci kanal mi?
Yok.
Kanal diye. Ne?
Bütün kanalları dolaştım. Çetin Çiftçioğlu benim adım.
Ana yemin ediyorum tanıdım.
Vallahi billahi yani <clears throat> bir Mehmet Balık kardeşim vardı Akşehir'de. Ona bir saat şakası yapmıştım yıllar evvel. 48 defa saatimi sormuştum. Balık izliyorsundur muhakkak. Bütün ailene sevgiler sunuyorum, saygılar sunuyorum kardeşim. Mehmet Balık'a 48 defa saatini sormuştum. Saatim yoktu. Mehmet Balık da 48 defa cevap vermişti bana saati olmadığı halde. Aşağı yukarı 17-18 dakika süren bir şakaydı. Fakat bir insanın güzelliği, ülkemizin insanının bir olağanüstü güzel bir profili, sevinci, güzelliği, kişiliği, mizah tarzı, yani kalbinin temizliği meydana çıkmıştı. Öyle duygusal bir şakaydı. İşte ondan sonra da böyle bu kardeşimize, yani hemşo, muhakkak bu akşam bir kahvede izliyorsundur kardeşim. Ankara'dasındır. Bu akşam gene gideceksin bir kahvede sabahlayacaksın. Belki program saat 4'lerde falan tekrar olacaktır. Belki o zaman yakalayacaksın. Bu dediklerimi dinle. Bulabilirsin oradan bir telefon bul.